Bir ajda çay bardağına yakın sirke atıyorum. Kaynamak üzere sütüm. Ve yarım limon suyu. Süt iyice kesildi. Şimdi altını kapatıyorum. beş dakika bu şekilde dinlenmeye bırakıyorum. Bir süzgeç koyuyoruz. Üzerine peynirimiz için tülbenti yerleştiriyoruz. beş litre şişeyi koyuyorum. Sabaha kadar tuttum. Peynir saklama suyu yapıyoruz. Kendi suyundan. dört yemek kaşığı da kaya tuzu ilave ediyorum. iki litre suyuna. Kestiğimiz peynirleri kavanoza dolduruyoruz. Böyle üzerine ilave ediyoruz.